Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKXD'de ayıcık pet pod açacağız. O zaman hadi açalım. Şimdi açıyorum. Açtım. Umut ayıcığı çıktı. Ve bende iki tane umut ayıcığı var. <laughs> Delireceğim. Ama olsun. Allah'tan çok tatlı bir şey. Hı? Dur. Dur. Hayır Allah'ım bana sadık dosta kızılı duruyorlar ya, delireceğim. Zaten ben paylaşımcı ayıcığı çıkardığımda da hep böyle oluyor ama şunun tatlılığa bakar mısınız? Hemen adını Mochi yapalım. Mochi. Bu benim eski PKXD adım da o yüzden. Mochi. Tamam, yaptık. Allah! Seni hiç, hiç antrenman yaptırmayacağım sana. Hadi bay bay. Öptüm. Bay bay. Kendinize iyi bakın.